Nasıl patlayacağım acaba ya? Oha, el bombası.
Söyle. Ne?
Oo! TNT geldi, el bombası geldi. Bom! Bom! Bom!
Ne?
Vallahi creeper fırlatıyorum. Aa bak dene.
Siz kimsiniz?
Şş, hem de sınırsız değil mi?
Sınırsız değil.
Sınırsız değil mi? Ama bayağı bir mermisi var.
100 tane atabiliyorsun sadece.
Hasan bunu çoğaltsana ya.
Ve ben abi çoğaltma taktiği biliyorum ben.
Çoğalt bunu ya. Eyvallah, çoğalttı galiba. Teşekkür ederim. Şimdi ben bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Uy, Hasan burada da bayağı hızlı koşuyorum. Bak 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 bak. Ah! Bak, dur.
Sen kimsin?
Dur Hasan dur, patlatma, ona bir şey deneyeceğim. Hasan patlatma dedim, çok güzel patlattın.
Patlatmadım.
Büyü masası Samet'i de denemek istiyorum arkadaşlar. Büyü masası Samet.
Aa.
Dur şimdi onun yanına gidip bunu basacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Selamun aleyküm. Oh!
Oha! Oha! Döndü.
Hasan gördün mü nasıl?